Değerli takipçilerim, bugün 11 Mayıs Pazar günü Anneler Günü'nü tebrik ediyor ve kutluyorum. Tabii ki biz de annemizi kaybettik ama işimizin başındayız. İşimizin başında olmak durumundayız. Çünkü üretmeliyiz, çünkü kazanmalıyız. Kazandıklarımızla da büyüklerimize, ailemize sahip çıkmalıyız. Yine bu Anneler Günü'nde bizi tercih ederek iki minibüs bir müşteriyle beraber buraya geldik. Arsa konusunda biliyorsunuz ben hassasım. Arsa geleceğin en önemli, en büyük yatırımlarından bir tanesi, değerli yatırımlarından bir tanesidir. Toprak alan kazandı, toprak almayan, erteleyen hepsi kaybetti. Ben sizleri yatırıma davet ediyorum. Geç kalmayın diyorum. Toprak yatırımına davet edin. Ekonomistlerimiz ne diyor? İmara yakın tarla alın diyorlar. Çünkü ben imara sıfır yerleri satıyorum. İmarın dibinde, yani imara sıfır yerleri satıyorum. Hepinizi ofise sunuma, sonra da araziye bekliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.